Evet, tekrardan merhabalar efendim. Sosyal medya adreslerimizi sizlere bir tek yine tekrar etmek istiyorum. Bugün açlıktan sanırım konuşamıyorum ben bir türlü. Niye konuşamıyorum? Çok açım. Sahurda az yemek yedim galiba. <laughs> Ümraniye'nin Sesi Radyosu Instagram adresimiz, Ümraniye'nin Sesi Radyosu TikTok adresimiz, Ümraniye'nin Sesi Radyosu Facebook adresimiz ve Ümraniye'nin Sesi Radyosu YouTube adreslerimizden bizleri dinleyebilir, izleyebilir, abone olabilir, takip edebilirsiniz. Sizleri sayfamızda bekliyoruz efendim. Burada yine bahsettim. Eğer bizleri yeni izleyen izleyicilerimiz varsa, Facebook'larını yeni açan izleyicilerimiz varsa hemen onları da tekrar etmiş olayım. Burada biz ne yapıyoruz? Biz neredeyiz? Biz şu anda Ümraniye Santral'da, Santral Meydanı'nda etkinlik çadırının içindeyiz efendim. Büyük bir çadır da demeyelim burayı, etkinlik alanı. Büyük bir etkinlik alanının içindeyiz. Radyomuzu da buraya taşıdık. Gördüğünüz gibi portatif radyomuz. İnteraktif yayıncılık yapıyoruz biz her şekilde. O yüzden de biz nerede etkinlik var? Biz Ümraniye'nin Sesi Radyosu olarak oradayız efendim. Burada her akşam etkinlik yapılıyor saat 9.30'dan sonra. Konserler veriliyor, tiyatro gösterileri var, çocuklarımıza tiyatrolar var ve ayrıyetten de burada birçok derneğimizin organik ürün satan standları var. İftardan sonra buraya buyurun gelin. Konserlerimizi izleyin, etkinlik alanımızda bizlerle beraber olun. Arada belki de böyle gelen dinleyicileri, izleyicilerimizden radyoya konuk bile alabiliriz. Benden sonra Muhammed arkadaşımız akşam kuşağıyla sizlerle birlikte olacak. Saatlerimiz şu anda 18.25'i gösteriyor. İftara kadar sizlerle beraberim. Hatta iftardan sonra da devam edeceğim. Saat 20'ye kadar sizlerle beraberim. Facebook'tan yorumlarınızı bekliyoruz. Selamlarınızı bekliyoruz efendim. Şimdiden belki sonra unuturum söylemeye, hayırlı iftarlar diliyorum sizlere. Evet, radyodaki sevgili dinleyicilerimiz, sizlere de şimdi Erol Evgin sırada Atiye ile birlikte tüm bir yaşam diye parça var fonda. Onu sizlere dinletiyoruz ve baş başa bırakıyorum sizlere. Sizleri akustik klibimizle radyodaki dinleyicilerimizi Erol Evgin'le baş başa bırakıyorum. Nergül'le kahve molasında biraz sonra tekrar birlikte olacağız efendim.
Masa üstünde bir şeyden oturup yiyemesini. Masa üstünde bir şeyden oturup yiyemesini. Olsam bin tane gömlek sen beni giyemezsin. Olsam bin tane gömlek sen beni giyemezsin. Kaybettim yolumu nereye gideceğim, bekle beni asar ben geri geleceğim. Kemençemin üstüne de bak tellere tellere. Kemençemin üstüne de bak tellere tellere mi? Allah'ım asın seni habuye sen yerlere. Allah'ım asın seni habuye sen yerlere. Kaybettim yolumu nereye gideceğim, bekle beni Allahsız ben geri geleceğim. Kaybettim yolumu nereye gideceğim, bekle beni asar ben yerine geleceğim. İnce doğradım eti de koydum tenceresine mi? İnce